Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün olacak. Fatih Selim'le beraber ata bineceğiz. Kümes hayvanlarını izleyeceğiz.
Oley.
Oley! Harika bir gün olacak. Yavaş yavaş atların yanına doğru gidelim.
Atlara bineceğiz çünkü.
Ama ilk karşımıza çıkan çok güzel bir şadırvan. Su çok güzel akıyor.
Ben
Bugün eğlence zamanı. Eğlenmeye hazır mısın?
Evet.
Hazır mıyız eğlenmeye?
Hazır mıyız? Oraya diye bakayım anneye be.
Hazırız, yaşasın.
Oley!
Oley, evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Oyun parkına.
Hayır, kümes hayvanlarına gidebiliriz mesela. Çok değişik tavuklar, ördekler, tavus kuşu bile var.
Aa, koş hadi.
Hadi bakalım.
Koş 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 koş. Koş.
Arkadaşlar şimdi kümes hayvanları bölümüne doğru ilerliyoruz. Burada da çok güzel kümes hayvanları varmış. Tavus kuşları, çeşit çeşit cinste tavuklar. Neler göreceğiz kim bilir. Kuşlar falan da var galiba. Aa, kuzular bile var arkadaşlar. <laughs> Şimdi tam da yem verme zamanı galiba. Yem veriyorlar onlara.
Parkur yapıyor.
Şimdi en güzel anda yakaladık onları.
Evet.
Yemek yiyecekler sanırım.
Yukarıya çıkmış bir tanesi.
<laughs> Nasıl bakıyorlar?
Kuzular da var.
Sanırım onların yemek yeme vakti gelmiş. Bakın buradan yemeklerini götürüyorlar. Onlar da heyecanlanmış olmalılar. Şuradan gösterelim.
Bence ben çıkayım.
Bakayım şuradan.
Geliyor.
Dur şuradan çekelim. Aa, şuraya bak, ne kadar şirinler.
Niye?
Yemeklerini yiyecekler.
Bakar mısın şunun başına bakar mısın?
Merakla bakıyor. Burada da var bir tane. Bak bize nasıl bakıyor. Aa, gelme. Şişt, git bakayım sen buradan.
Dışarı çıkmak yok.
Dışarı çıkmak yok. Evet. <laughs> Bak bak bak, gelişe bak gelişe. Ankara keçisiymiş. Bakın. Ah, boynuzları var.
Boynuzları olan, büyük boynuzlu olan.
Gel anneciğim, onlar buraya geliyorlar. Kaçalım.
Aa bak orada bir tane tavus kuşu var. Rengarenk, bak bak.
Aa, bunlar bizimle tanışmaya geldi galiba.
Evet.
Arkadaşlar tavus kuşunun tüylerini gördünüz mü? Ne kadar güzel görünüyor. Hafif açmış sanki. Bak şuraya bak, rengarenk ne kadar güzel görünüyor.
Baba bunun ismi ne?
Tavus kuşu.
Şurada da hindi var. Bak bak bak, hindiye bak. Nasıl kocaman.
Renkleri ne kadar güzel bunların.
<laughs> Ankara keçisi, değişik değişik tavuklar, oğlaklar, bir sürü çeşit
Oğlaklar var, kuzular var.
Rengarenk şey var ya, suya giriyor mu?
çeşit.
Hayır, onlar kanatlarını açınca babacığım, kuyruğunu açınca çok güzel oluyor, biliyor musun?
Suya yüzüyorlar mı acaba anneciğim? Suyun içine giriyor bak yavaş yavaş.
Evet.
Sanki susadı mı yoksa?
Uçuyor mu orası?
Uçamıyor, hayır.
Uçamıyor. Hindiye bak. Kabarmış bekliyor öyle. Suya basmasın diye kenardan kenardan gidiyor. Akıllıya bak. Çok akıllı.
Tüylerim ıslanmasın onun diye.
<laughs> Tüylerin ıslanmasını istemiyor. Evet doğru. Kümes hayvanlarının yanına geldik şimdi. Bakın kümes hayvanları burada. Çok güzel bir alan yapmışlar onlar için.
Bak nasıl bakıyor babacığım, görüyor musun? Böyle kafayı çeviriyor, böyle bakıyor.
Tavus kuşları var.
Bak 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 bak.
<laughs> Hindi var.
Boktak boktak.
Ankara keçisi var. Kazlar, ördekler, bir sürü çeşit çeşit hayvanlar var. Çok tatlı görünüyorlar. Hepsine bayıldık.
Evet.
Çok sevdik onları. Aa, şuraya bak.
Aa bak gulu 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 yapıyor.
Ne yapıyor? Bak gönderiyor onları. Yemeğe gönderiyor galiba. Karınları acıkmış, diyor ki yemeğinizi yiyin diyor.
Nasıl gidiyor? Gulu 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 gulu.
Ah, tüylerini kabarttı.
Aa tüyleri nasıl kabarttı bak.
Sinirlendi galiba. Sinirlenmiş olmalı. Kocaman bir alan yapmışlar, görüyorsunuz. Hepsi bir arada mutlu mesut yaşıyorlar. Aslında tavuklar birbirlerini kıskanmıyorlar mı acaba? Birbirlerini dövmüyorlar mı?
Gel bakalım.
Ha, dövmüyorlar mı birbirlerini anneciğim?
Bak buradan bakalım.